Selam dostlar, ben Can. Biliyorum uzun zamandır kanala video gelmiyor. Şimdiden bu konu hakkında özür dilerim. Normalde bu video için kayıt almıyordum. Farklı bir oyun için kayıt alıyordum. Ancak onu çöpe atmak zorunda kaldım. Sebebi basit. Videoyu önceden çekip sonra sesleriyle uğraşmak benim için aşırı zahmetli ve uğraşılmaz bir durumdu. Onu çöpe atıp başka bir oyun ararken bayağı bir uzun zaman geçti ve kanal yine bayağı bir uzun boş kaldı. Neyse, bahanemi söyledikten sonra öne geçelim. Bu arada yanımda yine favori şahsım olan Burak Bey var. Hoş geldin Burak Bey.
Hmm. Hoş buldum. Merhabalar herkese.
Bugün Blood Strike MENA oynuyoruz. Oyunu biraz oynadım ve bilgi sahibi olmak için ve bunu demek istemezdim ama kanala bu tarz bir oyun atmak berbat bir duygu olacak galiba. Çünkü ben Battle Royale tarzını hiç oyununu sevmem. Hatta bu tarzı hiç aşina bile değilim. Ama bir şekilde oynamayı beceriyorum. Bu oyunda onlardan biri ama şu şekilde. Düşünün ki Apex Legends'tan skill'ler olsun ama bunu PUBG ile harmanlasınlar. Ardından Call of Duty Warzone'daki gibi bazı mekanikleri eklesinler. Ve üçü birleşince böyle bir oyun çıksın. Büyük ihtimalle anlatma özürlüsü olduğum için sizler beni anlamadınız ama oyun içerisinde bunu anlayacaksınız. O zaman videoya geçelim efendim. Yine mi Val alayım yoksa Nacho mu alayım sence?
Nova al. Ben Val alacağım.
Nova bilmiyorum. Sen kendini zehirleyip durduğun için kayması olan
Yok yok, çok fazla can gitmiyordu.
gelen balıklar için şey yapıyor. Kendisi. Bence support ya da neyse ben bir Nacho alayım ya. Nacho hiç bilmiyorum.
Nacho. Burrito yok mu?
Ya da ben bunu değiştireyim. Ben bunu değiştireyim. Ben bunu oynayamam. Tuşları falan biraz emülatörde oynadığım için dostlar. <laughs> Evet, rezil bir insanım. Battle Royale oyunlarını şeyde oynuyorum. Bilgisayarda oynuyorum. Ne kadar rezil bir insanım. Neyse, ben support karakteri aldım bu arada. Support olacağım. Evet, seni support aynen kanka.
Sapık mı olacak?
Ben sapık alacağım. Hadi seni iyileştireceğim.
Mükemmel.
Adamların yerini sen bulursun. Senin böyle arkana geçeceğim.
Valla radara da hiç gerek yok.
Bu map niye böyle? Neyse.
Aa, bu map'i sevdim.
Şuraya atlayalım. Şuraya atlayalım, bak işaretledim.
Sakura. Tam Sakura yapmayalım.
Lanet Naruto şakaları.
Kas yapalım.
Atla.
Ben diyecektim tam. Ne alaka lanet Naruto'su?
Atla atla. Hatta bombardıman yapalım direkt biz. Aşağı bakarak. Aa, sen beni takip ediyorsun değil mi lan şu an?
Aa, sağ ol, ben gidiyorum ya.
Ayıp. Ayıp, niye öyle dediniz beyefendi?
Hiç kimse inmedi galiba.
Oo, güzel silahlarım oldu.
Ben yine burst olan bir tane silah aldım ama hadi hayırlısı. Ya burst olan hiçbir silah sevmem ben. Harbi diyorum. Çok saçma ve zor geliyorlar.
Abi Desert Eagle oynayacağım. Desert Eagle'da hiç sevmem de.
Ya one tap at geç. De bu CSGO değil. Aşağı doğru geliyorum.
Sniper mı al? Sniper olacağım. Yok. Ben onu Desert Eagle'dım. SMG'yi severim ben daha çok.
Ben suikastçı klaslarını sevdiğim için hani pompalı oynayabiliyorum. Öyle bir şeyim var. Ama Bonik pompalıyı hiç görmedim. Evet dostlar, küçük bir aksaklık yaşandı. Biraz önce kayıt programı çöktü. Baya baya şu an kayıt baya çöktü.
Nasıl? <laughs>
Evet bugün oy güzel bir silah var. Şunu ben alayım. SMG ama. Pardon. Aynen. Taurus.
SMG mi?
Aynen. Tier 4 vereyim mi?
Portakal ver bana.
Portakal mı?
Ha, MP5 falan yani.
Ya oğlum ne? Portakalla MP5'in amacı ne ya? Olay ne yani?
Öyle diyesim geliyor hep benim.
Ne oldu?
Abi bakın adam var. Benim o tarafta. Galiba şeyde yukarıda. Yukarı çıkmaya çalışacağım ben.
Bakayım shotgun var da shotgun almayacağım. Zaten support karakter aldım. Allah'ım şu dağa bak, çıldırırsın. Bu videodan sonra umarım
Whee!
Oo bir saniye. Ben
<laughs> Çakıldı.
ya <laughs> ya harbi.
Düşman var burada.
Geliyorum.
Sorun yok, öldü.
Problem çözüldü. Kafasına sıktı. Bakayım güzel bir şey var mı?
Vektörü var da. Çok da alasım yok.
Medic pack var. Adam yok ki. Araba olsa araba da kullanabiliriz aslında.
Arabaların yeri işaretli oluyor normalde.
Burada adam mı var acaba? Yok değil mi? Ben şizofreniyim sadece.
Nerede?
Varmış. Şizofreni değilim. Şurada işaretledim.
Arkamda adam var. Sorun yok.
Oradan biraz sıkıyorum. Sen hallet. Ben diğerini peşlemeye gidiyorum da. O şey istasyonuna gittim. Ben geliyorum sana doğru. Burada hiç beklemeyelim. Arabaya var mı ki burada? Yok galiba.
Yok.
Oyunun mantığı çok garip. Canın azalırsa heal basma orada. Ben sana basayım direkt. Gel gel gel.
Ona bile gerek yok. Kendi kendine doluyor.
Gel gel.
Geleyim.
Şey yapalım.
Adam var, adam var. Dikkatli ol.
Fark ettim. Ha, minimap'i kapatırsam.
Can oğlum niye vuramıyorsun?
Ya sorsana bir elimdeki silah ne kadar sekiyor. Bir sorsana.
Gel silah değiştirelim.
Tam bu iyi. Ben bunu oynayacağım. Al vereyim şunu. Al şunu. Ver bana bakayım.
Oha. Dur. Al benimkini.
Al.
Ben bunu kullanırım. Hani bakayım nasılmış. Yok lan bu Vektör sekmiyor ki.
Bende çok sekiyor.
Tamam.
Benim sensitivity'ler çok ağır.
Adam var, adam var, adam var.
Biliyorum, adamın kafasına atlayıp şey yaptım. Ama ya neyse, sen execute. Girişim böyle yalvaranlar var ya. En azından öyle değilim.
Oy.
Senin şeyde yaptığın gibi.
Bu
Neydi? Smash Agent'a ben support'um, ben ölebilirim.
Mesh. Mükemmel.
Ben support'um zaten. Gel nereye gittin lan sen? Hadi yan tarafa gitmiş sapık ya. Şu tarafta adam var değil mi?
Herif yokmuş, hadi yürü. Yok yok.
Ha, şu tarafta adam var.
Arkamızda adam var.
Şu tarafta kanka, şu tarafa gösteriyor.
Tamam işte o taraf arkamız. Ha, bak ateş ediyorlar.
Ya direkt hayır. Execute etmene izin veremem, yeter. Kill almam lazım benim biraz. Öyle olmaz. Yeter. Ya gidelim biz bu arada ya. Ha bu arada oyunda görev sistemi var.
Abi.
Onu biliyorsun değil mi? Oyun içerisinde görev alıp evet, oyun içinde görev alabiliyorsun şu an.
Görev sistemi mi varmış?
Mesela bende var. Bir tane silah mı ne iş yap diyor galiba. Emin değilim. 200 metre ötede. Tanklar o kadar berbat ki yani. Şu an gözlerim kan ağlıyor.
Adam var.
Ya üzerine direkt koşacaksın.
Ya. <laughs>
Ya bak bunda da ya bir saniye dur. Bu iyi ya, yok yok. İki tane arayı.
Sniper var mı ya?
Sen sniper için dilleniyorsun.
Evet sniper'lar. Aa severim. Adam yokmuş.
Tam şu köşede, tamam mı? Ben çok aptal bir... Al işte görev gitti.
Üçlü ateş ediyormuş. Çok da gerek yok.
Burst kanka, burst olan hiçbir şey ben kullanamıyorum.
Alayım.
Vektör var burada. Da sende tier 4 mi ne var şu an? E gidelim alana, yapacak bir şey yok.
Yürü şuradan gidelim.
36 kişi var. Arkadaş sendeki bunny hop ne öyle ya? Gel zipline kullanarak aşağı inelim. Sapık. Hayır! Az kalsın şey yapıyordum.
Ne oldu?
<laughs> Aşağı çakılıyordum yine. Neyse, paraşütün E tuşu olduğunu öğrenmiş olduk. Evet, emülatör oynayıp tek rezil hüsran oynayan kişi benim. O yüzden Battle Royale'lerden nefret ediyorum ya.
Bakalım adam var mıymış ya? Yok.
Gel sana bir tane tokat atayım ben. Gel lan 1v1. Canın full mü? Full.
Aa adam var. Adam var, adam var, adam var, adam var.
Aynen adam var. Geliyor burada.
Hani alırsın onu ya.
Kaçmana izin veremem.
Onu vuran bendim ama.
Hain.
Arkamızda.
Aynen. Ya tüm killlerimi çal, tamam mı?
Bir tane daha adam var lan. Sanki.
Evet.
Arkamızda.
Ben adamı lootlamaya gittim.
Al sen al onu.
Ben diğer adamı lootlamaya gittim direkt. Efekt mefek çıkıyordu. Adam oynamayı aynen oynamayı biliyormuş bak.
Dikkatli ol.
Bakayım. Yani.
Buraya drop düşürdüm bu arada. Bekle az. Drop gelsin.
Oo, tamam.
Drop geldi.
Senin olsun.
Gel. Emin misin?
Ne var ki?
Kendi silahlarını alıyorsun.
Ee,
Daha ne olsun?
ee,
Ben kendi biricik
ne? Adam var. Hadi vur. Hadi.
fark ettim.
Uf.
Teşekkürler çalmadığın için. <laughs>
İzledim ben sadece.
Ya bir zahmet izle. Tüm killerim el koydun resmen.
Bak adam var, adam var. Yukarıda.
Sen saldır, sen saldır. La sen saldır. Sanki gözlerim...
Yukarıda diyorum.
Lan tamam. Allah Allah. Al. Adamların yerlerini çıkarttım. Daha benden bir şey isteme. Saldır sen. Geliyorum ben arkandayım.
Yakınımızda da adam var. Bak kill çal. Gel bak şurada.
Yok yok, sen saldır.
Kill çal.
Sen saldır.
Ha gördüm.
Oğlum benim M4 niye çok sekiyor ya? Kendime kör diyorum da.
Bak şurada kill çal. Nerede lan?
Bir saniye P90 var.
Adam öldü.
P90 adamların üzerine artık rahatlıkla koşabilirim. Hop.
Önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Evet. İçeride. İçerideymiş.
Uf. Helal. Uf. Uf.
Arkadan da birisi sıkıyor.
Arkamızda. Uf. Adam ya.
Uf uf uf. Sondaki 8 kill aldım.
Ne vuruyor?
Of of, sonunda kill aldım. Gel can basayım. İçi...
Benim canım full.
Canım full mü?
Evet.
O değilmiş. Lan ben felçi kal... Tamam.
Bak şunları lootlamak ister misin? Arkamızda, arkamızda, arkamızda. Aldın mı?
Aldım aldım.
Bir execute'la.
Yani execute'layacağım da. Ya adam... Bir saniye. Evet, boynunu kırdım. Scar'ı var son seviye. Al istersen.
Bak bak.
Ben M4 devam.
Alırım.
M4 ve P90.
Yok, Scar severim ben zaten ya.
Kime sıkmayı...
Scar severim.
Evet, yine Smash Agent'ta olduğu gibi berbat şakalarımız günü kurtarmayacak şekilde.
Normalde bizim üçüncümüz vardı. Gelmedi. Şerefsiz.
Ayıp. Burayı sansürlüyoruz.
Burada yok, sansürlemeyek.
Biz
Burada ona sesleniyorum.
ayıp, ayıp. Kişisel hakaretler sansürlenecek bu video boyunca.
Yok. Ayıp. Adam var bak şurada. Bak bak. Ateş ediyorlar.
Gördüm. Gördüm. KS.
Al onu.
Zort. Çalım.
Bunlar bota.
Büyük ihtimalle. Şu bot değil bu arada.
Alırsın onu.
Bu oyuncu. Adam gitti lootladı çünkü.
Alırsın onu.
Aldım zaten, canı yokmuş.
Baya bir can. Tamam. Ben yedirdim bayağı çünkü.
Ay, belli oluyor. İki hitte öldü adam.
Sana bıraktım işte, ne güzel. Dur, adamlar demiş, bakalım bir. Bak şu tarafta adam.
Ya bir saniye, şu tarafta aynen. Bakayım.
Hadi gidelim.
Aa, tek kişi kalmış. İstesek trolleyebiliriz. Çok istiyorsan.
Yumruk gel, yumruk gel. Yumruk gel.
Gel, bomba attım.
Yumruk gel. Yumruk. Yumruk gel. Yumruk gel.
Bomba attım. Bomba attım, bir saniye. Bombaya mı öldü o? Bombaya ölmüş.
Bilmiyorum ki.
Bombaya öldü. Gel buraya.
Yumrukladım ben de onu.
Yumruklayıp bombayla öldüren tek ucube biziz. Abuse'layarak tabi.
E bir zahmet.
Bir zahmet değil mi?
MVP'sin helal. Tabii.
Evet. Ama MVP olmayı ben hak etmiyorum. Sen hak ediyorsun. Ulan yine ben support ayağına işi oynadım ya yine. Ya
Helal.
ben support oynayamam. Ben support oynayacak insan değilim ya. Ben supportçı değilim.
Sıpırt.
Yani support.
Sıpırt.
Neyse dostlar, video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve bol şanslar dilerim efendim.